Estaizu billah. Lehu da'vetul hak. Ancak onadır hakiki dua. Ancak ona yapılır. Bir şey istenecekse, bir şey murad edilecekse hak, doğru, en isabetli dua Allah'a yapılan duadır. وَالَّذ۪ينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ. Şu putperestlerin, şu müşriklerin veya kendini Müslüman zannettiği halde Allah'ın dışında, min dunih o demek, Allah'ı bırakarak o taptık başka şeylere tapanlara gelince وَالَّذ۪ينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ لَا يَسْتَجِيبُونَ لَهُمْ بِشَيْءٍ. O taptıkları şeyler onların hiçbir duasına icabet etmez. İlla şu Allah'ı bırakıp da Allah'ın dışında işte ey falan şahıs, işte ey filan gibi, ister insanoğlu olsun, ister kafir olsun, ister Müslüman olsun, hiç fark etmez. İster veli olsun, ister şaki olsun, hiç fark etmez. Allah'ı bırakıp da Allah'ı işin içine sokmaksızın, bu velev ki veli bile, evliyaullah bile olsa, peygamber bile olsa, Allah dışında Allah'a yalvarılan varlıkların durumu aynen şuna benzer. İlla kebasıtı keffeyhi ilel ma. Ellerini suya uzatmış, su akıyor ileride. Ellerini suya uzatmış, keffeyhi ilel ma. Niçin bunu yapıyor? Liyebluğa fâh. O suyun onun ağzına gelmesini istiyor. Ellerini suya uzatarak, yani bu duada iki şey yaparız değil mi? Bir dudaklarımızı kullanırız, bir de ellerimizi kullanırız. Rabbimiz tam e, o duada yapılan şekli, görüntüyü uzaktaki bir suya ellerini uzatıp oradan gelecek suyun onun ağzına ulaşmasını sağlayan o zavallı, o bedbaht insanın durumuna benzetiyor. Allah dışındaki bir şeyi kendisine ilah edinen veya talep ettiği şeyi Allah varken başkasından talep eden. Bu insanın durumu. وَمَا هُوَ بِبَالِغِهِ. Fakat o su ona, o su ona asla ulaşacak değildir. وَمَا دُعَاءُ الْكَافِرِينَ اِلَّا فِي ضَلَالٍ. Kafirlerin duaları da, münacatları da, yalvardıkları kişiler veya yaptıkları dua çeşitleri de اِلَّا فِي ضَلَالٍ. Ancak sapkınlıktan başka bir şey değildir.
وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Rabbimiz yine Allah'ın gücüne, kudretine, azametine yeryüzündeki eşyayı, tabiatı şahit tutuyor. Bakın diyor ey insanoğlu, Allah'ı bırakıp da eşyaya, insana, başka güçlere inanan, onlara itimat eden, onlara sırtını dayayan, o varsa tamam işlerim deyip de Allah'ı unutanlara diyor ki Rabbimiz, وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Göklerdeki ve yerdeki ne varsa, men ne varsa, tav'an ev kerha, bir kısmı isteyerek, bir kısmı da istemeden, kerhen, isteksizce ama Allah'ın ol demesi sonucu Allah'a secde eder. Yeryüzündeki her şey Allah'a secde eder. Bir kısmı isteyerek secde eder. İşte bunlar meleklerdir. Cinlerin müminleridir. Müslüman cin insanlardır. Ama bir kısmı da kerhen secde eder. Bunlar belki münafıklardır. Belki işte başka gerekçelerle aynı duruma düşen cinler olabilir. Fakat daha çok tabiat kuralları olarak karşımıza çıkan eşyadır. Bu eşyanın şeyi olmadığı için, bilinci olmadığı için onların yaptığı şey kerhen gibi görünür. Yani güneşin, ayın dönmesi kendi istekleriyle bunu yapmazlar. Allah'ın ol demesi sonucu yaptıkları için bunlar tav'ana girmez. Fakat Allah'a secde ederler. Yani Allah'ın emrine razı olurlar. Boyunlarını bükerler. Ve zilâluhum, ve yeryüzünde gökte olanların gölgeleri de aynıdır. Bil guduvi vel asal. Gece, daha doğrusu sabah ve akşam gölgeleri Allah'a secde eder. Rabbimiz çok ilginç. Yani gerçekten böyle insan düşündüğü zaman e, biz belki coğrafyayı çok iyi bilen bir e, toplumuz. İşte eğitim kültürümüz belli bir noktanın üstünde. Dünyanın yuvarlak olduğunu biliyoruz. İşte dünyanın etrafında ayın olduğunu biliyoruz. Dünyanın güneşin etrafında döndüğünü biliyoruz. Yazın kışın niçin oluştuğunu biliyoruz. Yani bu da tabii ki nihai yüzde yüz doğruyu ifade eden şeyler değil elbet. Yani çocukluğumuzdaki söylenen şeylerin bir kısmı şimdi değişti ama genel bazı şeyler var. Allah o hakikati işte çalıştıkları için, gayret ettikleri için keşke Müslümanların eliyle insanlara bildirseydi ama onların eliyle değil de kafirlerin biz eliyle öğrendik dünyanın yuvarlak olduğunu. Müslümanlardan da işte bu şekilde söyleyenler olmuştur diyenler var ama bunu maalesef biz çok net bir şekilde ortaya koyabilmiş değiliz.
İşte yine dünyanın en azından e, güneşin etrafında döndüğünü biz yine Batılılardan öğrendik. Hatta dünyanın düz olduğunu da yine Batlamyus teorisi de yine onların, Batılıların teorileri. Ama müminler çalışırsa, gayret ederse, mücadele ederse Allah müminlerin eliyle, aklıyla, diliyle insanlığa hakikati gösterir. Biz bir kısmını kafirlerden öğrenmiş olabiliriz. Kafirler böyle söyledi diye reddedecek halimiz de yoktur. Çünkü Peygamber aleyhisselam ne buyuruyor? Ha, hikmet müminin yetik malıdır. Nerede bulursa bulsun, Çin'e bile gidin buyuruyor. Hakikat Çin'de bile olsa gidin oradan alın buyuruyor. Onun için hakikatin peşine koşacağız biz. Hizipçi işte o kafirin söylediği ona itibar, itibar edilmez demeyeceğiz. Onu biz kendi dinimiz çerçevesinde, aklımız çerçevesinde bakacağız. Onaylayabiliriz. Tabi reddedebiliriz. Ama ön yargıyla, tek kelimeyle bu kafirdir, bunun hiçbir sözüne itimat edilmez dememek gerekir. Bugün mesela biz çok şaşırmıyoruz. Gölgemiz niye bugün kısa da Ağustos'ta niye uzun? Niye işte sabahleyin gölge bu tarafa düşüyor da akşamleyin bu tarafa düşüyor? Bunları biz bildiğimiz için çok fazla belki bizim için böyle çarpıcı bir örnek değil. Fakat Rabbimiz insanoğlunun o diklenen, o kafa tutan, o kendini bir şey zanneden insanoğlunun aslında sonunda toprağa düşeceğini her gün gölgesiyle ona söylüyor. Diyor ya bu tarafa düşeceksin ya bu tarafa düşeceksin. Ama muhakkak düşeceksin. Çünkü kullu nefsin zâikatul mevt. Bu kadar. Kendini, ayaklarını yerden de kesemezsin çünkü yer seni çekiyor. Ne yaparsan yap. Gökyüzüne çıkmaya çalışsan bile Allah seni insanlığını, kulluğunu, acziyetini sanki sana söylercesine, hakikati yüzüne vururcasına seni aşağı doğru çekiyor. Ve zaten secdenin yüzün en kıymetli yerin, insanoğlundaki uzvun toprağa konulmasının da en hikmeti, belki en kutsal yerinizi en değersiz yere koyarak ve ibadetin de belki namazın da en kıymetli mahallidir secde mahalli. Hazreti Peygamber'in ifadesiyle müminle Rabbi arasındaki bütün perdelerin kalktığı, duanın en çok icabet edildiği, dualara icabet edildiği yerdir secde mahalli. Secde de yine aynı hakikati bize söyler. Yüzünüzü toprağa koydukça, tevazu gösterdikçe Allah sizi men tevâda'a rafa'ahullah yüceltir. Ama ne kadar kibirlenirseniz, ne kadar kendinizi bir şey zannederseniz Allah da o kadar küçültür, o kadar değersizleştirir, o kadar kıymetsizleştirir. Ben şahsen kendisini bir şey zanneden, kibirli, enaniyet içinde olan insanların ailesine, etrafındakilere, işte dünyanın herkesi, her kesimine karşı kibirli olan insanların ölümlerinin çok acı olduğu kanaati bende oluştu.
Yani birçoğu böyle hasta ömrünün en kötü zamanlarını, işte o erzeli ömür dediği Kur'an-ı Kerim'in. Yani artık o itibarlı, o makam şoförlerinin etrafında dolaştığı, özel aracının kapısının önüne geldiği, herkesin yüzüne bakmayan o adamın öyle zamanlar oluyor ki, öyle insanlar, tabii bu herkes için geçerli değil ama bende öyle bir kanaat oluştu. Özellikle birkaç örnek çok net mesajı bana veriyor. Bakıyorsunuz ki çoluğu çocuğu bile yüzüne bakmaz oluyor. O aklı başında gerçekten çok zeki adam, bakıyorsunuz aklı başından gitmiş, Alzheimer olmuş, yolunu tanıyamıyor, pantolonunu giyemiyor, çoraplarını giyemiyor. İnsanoğlu bu. Kendini bir şey zannettiği andan itibaren Allah ona rahmet nazarıyla bakmıyor. Ve Rabbimiz Hazreti Peygamber de buyuruyor ki, Kur'an-ı Kerim'de de Rabbimizin de çok e, mütekebbir, kendini bir şey zannedenlerle ilgili e, vaat yani e, tehditleri var. Fakat e, Hazreti Peygamber'in şu hadisi beni çok çarpıcı e, gelmiştir bana. E, küfre en yakın hal kibirdir buyuruyor. Kibir. Kibirli olan insanla küfür arasında çok fazla bir mesafe kalmamıştır. Biraz daha kibirli olsa belki kafir olacak. Mümin olduğu halde kibirli olan bir insanın imanından şüphe etmesi lazımdır. Hazreti Peygamber yine buyuruyor ki, bir insanın kardeşine, mümin kardeşine karşı kibirlenmesi günah olarak ona yeter. Yani bu kadar açık ve nettir. Onun için Rabbim böyle kendini bir şey zanneden, verdiği nimetlerinden dolayı, bu mal olabilir, makam mevki olabilir, ne bileyim bir vasfı olabilir, zeki olabilir, hitabeti güzel olabilir, fiziksel vasıfları çok güzeldir, boyludur, postludur, şuyudur. Neyse o, onu kendisini başka insanlardan üstün görmesine sebep olan şey, o onun belasıdır. O onun Allah korusun helakına sebep olacak şeydir. Onun için Rabbim bizi kendisinden uzaklaştıracak hiçbir nimet zannettiğimiz beladan bizleri Allah muhafaza eylesin, bizi yakın kılmasın. Onun için değerli kardeşlerim, İslam tevazu dini, dinidir. Hazreti Peygamber kibirlenen insanları hiç sevmezdi. Kendisi de hiç kibirli bir insan değildi. Ashabına da hep bunu tavsiye ederdi. Hazreti Ömer Muaviye ile karşılaştığında Muaviye'yi böyle bir e, Bizans kralı gibi giyinmiş, kibirli, etrafındaki insanların ona böyle azami bir hürmet ettiğini görünce, ki o da kölesiyle gidiyor ve sıra hasbelkader devenin önünde yürüme sırası Hazreti Ömer'e gelmiş. Devenin üstündeki köleyi millet halife zannediyor. Yürüyen önde giden de köle zannediyor. Hazreti Ömer bir bakıyor, tabi Muaviye'yi tanıyor çok yakından. O da tabi Hazreti Ömer'i tanıyor. Ee, Hazreti Ömer ona hiçbir kelime söyletmeden bir taş arıyor. Bulduğu taşı ona atıyor.
Bakın itibarını sarsıyor. Değil mi? Basit bir adama taş atarsınız. Affedersiniz, bir köpeğe taş atarsınız. Ya da kıymetsiz bir adama taş atarsınız. Şimdi kocaman vali, yani uzun bir süre valilik yaptı, yapacak da yani yirmi küsür yıl. Ee, ama işte e, o taşı atıp diyor ki, ey diyor Süfyan'ın oğlu Muaviye, bu ne hal? Bu ne hal diyor. Senin peygamberin böyle mi giyiniyordu? Niçin diyor böyle görünüyorsun diyor. O diyor ki ya emiral müminin, benim dış kıyafetime bakma diyor. Dışım değişse de içim değişmedi diyor. Ama maalesef dış değişiyorsa için değişmemesi mümkün değil. İç değiştiğinde nasıl dış değişiyorsa o da tersidir. Onun için değerli kardeşlerim, e, belki bir insanın içindeki o enaniyet duygusu varsa en büyük düşmanının o olduğunu bilmesi lazım. Onunla mücadele etmesi lazım. Onu bir şekilde yok etmek için, onun burnunu sürtmek için, onu değersizleştirmek için bir şeyler yapması lazım. Mesela adam çok güzel Kur'an okuyor, öyle içine bir anda şeytan geldi dedi ki, var mı senin gibi okuyanı? Hemen o anda diyecek ki, ya Allah'ım ben nefsimden sana sığınıyorum. Hemen detone olacak sesini. Bilerek detone yapacak. Evliyaullah'ın yaptığı gibi. Detone yapacak diyor. Böyle sana cemaat diyecek, galiba hocam makamdan düştü. O makamdan düşmemek için makamdan düşüyor. Manevi makamdan düşmemek için ses makamından düşüyor. Ne olacak ses makamı? Hatta, hatta öyle evliyaullah var ki adam işte çok fazla işte iltifat görünce etrafı doluyor, taşıyor insanla. Şöhretten içine bir enaniyet geliyor. Meşhur bir örnektir, bunu size daha önceden de anlatmıştım. Sırf herkesin içinde böyle itibarı düşsün de kıymetsiz olanlar çekip gitsin diye böyle bir deriden böyle bir şey, tulum gibi bir şey, ondan bir ses çıkarıyor böyle cübbesinin altından. Aa diyorlar hoca namazda yellendi. Özür dilerim. Aa bu nasıl veli, namazına da devam etti bilmem ne, çekip gidiyorlar. Yani şimdi insanoğlu nefsine her an gelen o lemme dediğimiz şey. Lemme-i melek, lemme böyle parmağın ucuyla su serpmek gibi bir şey. Şimdi melek de su serpiyor yüzüne, şeytan da su serpiyor bir tarafta. Yani ve bazen öyle oluyor ki yani tamamen şeytanın ablukasına giriyorsun. Senin bünyeni sarsıyor, alıyor kucağına, kuşatıyor, sımsıkı sarıyor. Sen kurtulamıyorsun. Adam biri geliyor Allah Resulüne öyle bir nüfuz ediyor ki, Hazreti Peygamber öyle bir övüyor ki bir şair, edip bir şekilde Hazreti Peygamber onun yüzüne toprak serpiyor. Git diyor, sen bela mısın?
Yani bir peygamberin dahi gönlüne Allah korusun kibri, enaniyeti düşüren insan ki bizim halimiz, pürmelalimiz ortadadır. Ya ne yakışmış, aa ne güzel, maşallah, yani hocam tebrik ediyorum. Hele biraz daha e, bazıları var ki çok abartılı ifadeler kullanıyor. Kesinlikle çok abartılı ifade, ifadeler kullanan adamlardan kaçın. Çünkü onlar bir müddet sonra başka bir abartılı ifade kullanır. Senden daha kötüsü yok. Bilmem senin gibi adam olmaz olsun. Onun için abartılı ifadelerde bulunan, abartılı sevenlerden korkacaksınız. Abartılı sevenler abartılı nefret eden insanlardır. Düşman olan insanlardır. Hazreti Peygamber de öyle buyuruyor. Her zaman hayrul umuri evsatuhâ. İşlerin en hayırlısı orta yolludur. Düşmanınıza bile çok düşmanlıkta ileri gitmeyin. Bir gün dost olursunuz da yüzüne bakamazsınız. Dostunuza da aşırı derecede sırtınızı dayayıp her sırrınızı söylemeyin. Bir gün bozulur ilişkileriniz de sonra ya keşke de bu kadar açılmasaydık dersiniz. Bakın insanoğlu hep ölçülü olmalı. Ne kadar ölçülü yaşarsa hayatından o kadar lezzet alır, hayat o kadar güzel olur. Burada e, Rabbimiz gece gündüz, e, sabah akşam insanoğlunun gölgesiyle insanı secdeye çağırıyor. Mütevazılığa çağırıyor ama insanoğlu da yine kibirlenmeye devam ediyor. Kul de ki ya Muhammed, men rabbus semavati vel ard. Göklerin ve yerin Rabbi kimdir? Onlar cevap vermezse sen cevap ver ve yine kul de ki ya Muhammed, Allah Celle Celaluhu. Allah'tır. Kul efet efettehaztum min duni evliya. De ki sizler Allah'ın dışında ilahlar mı ittihaz edindiniz? İlahlar mı, veliler, dostlar mı buldunuz? Bana falan yeter, dost olarak sırtımı dayadım, benim elimden tuttu, artık benim sırtım yere gelmez deyip de Allah'ı unutmuşlardan mı oldunuz? Ki o sizin dost dediğiniz, veli dediğiniz, sırtınızı dayandığınız kişiler la yemlikune li enfusihim nef'an ve la darra. Kendilerine ne menfaat sağlayabilir ne de zararı def edebilir insanlar. Zavallı aciz insanlar. Kul hel yestevil a'ma vel basir. Söyleyin bakalım, hiç görenle görmeyen, ama olanla gözleri hakikati gören bir olur mu? Em hel yestevi zulumatu ven nur. Söyleyin bakalım, karanlıklarla aydınlık, nur hiç eşit olur mu?
Em nec'alu lillahi şurakâe halakû. Yoksa onlar şirk koştukları, Allah'a ortak koştukları o şerikler bir şeyi yarattı da ke halqih, onun yarattığı, onların yarattıkları Allah'ın yarattığına çok mu benzedi de feteşâbehel halku aleyhim, onların yarattıkları Allah'ın yarattıklarına ne kadar da benziyor. Sanki Allah gibi, haşa mı dediler? Kul de ki Allahu haliku kulli şeyin, her şeyi yaratan Allah'tır. O sizin taptığınız, yalvardığınız, boyun büktüğünüz, yardım et dediğiniz o insanlar kendilerine bile faydaları olmayan insanlar. Kendilerine bir hastalık, bela, musibet geldiğinde Allah'ım bana yardım et diye dua eden insanlar. وَهُوَ الْوَاحِدُ الْقَهَّارُ. O sadece tektir. Kulluk edilecek, yalvarılacak, boyun bükülecek, niyazda bulunacak tektir ve o kahhardır. O kahredicidir. O gücü, kudreti, azameti bütün mevcudatın üstünde olandır. Kahhar o demek. Enzele mines semâi mâ'a. Yine o Allah ki şu dünyadaki hakikatleri görmek ve şu yaşanan hayatın çok alelade zannettiğiniz şeylerin arkasındaki hikmeti, Allah'ın gücünü, kudretini görmek istiyorsanız bakın gökten yağmuru indiren de odur. Enzele mines semâi mâ'a. Suyu indirdi gökten. Fesâlet evdiyetun bi kaderiha. Ve o sular sel oldu ve vadilerden, vadinin miktarınca ağzına kadar vadiler dolusu sular aktı. Fahtemele seylu zebeden rabiye. Ve öyle seller oluştu ki o sellerin üzerinde köpük köpük olmuş suyun üstüne çıkmış o beyazlıkları görürsün. Zebet köpük demek. Rabiye, rabiye üstüne çıkmış demek. Yani böyle üstte bulunan demek. Riba kelimesi de onda, onun gibidir. Yani bir şeyin üstüne çıkıyor, fazla oluyor. Rabiye üstüne çıkıyor. Rabia değil. O rabia dört anlamında, o rabia ayından geliyor. Bu rabiye, rabe'den geliyor. Rabiye yani suyun üstüne çıkmış köpük vardır. Bakın müthiş bir benzetme. Bu benzetme beni çok önceden çarpı, çarpmıştı gerçekten. وَمِمَّا يُوقِدُونَ عَلَيْهِ فِي النَّارِ. Ve onların diyor ateşe koydukları, erisin diye ateşe koydukları o madenler, işte her türlü maden, altın, gümüş, demir madenleri. Niçin bunu yaparlar? İbtigâe hilyetin ev meta'in, bir süs olsun diye, bir süs eşyası veya bir meta olsun, kapkacak olsun diye o erittikleri madenin de aynı şekilde ateşe koydukları zaman zebedun misluh, aynı o selin üstünde taşıdığı o beyaz köpük gibi bir köpük çıkar.
Kedalike yadribullahul hakka vel batil. Allah hak ile batılı böyle darbu mesel olarak size anlatır. Fe emmez zebedu. Bu üste çıkan, göze görünen, hatta altındakinden daha şirin gözüken. Değil mi? Yani düşünün, alttaki suya bakın, çamur. Değil mi? Sel suyu çamur ama üstündeki su köpük bembeyaz. Veya işte maden, ben çok bilmiyorum, hiç izlemedim ama maden eritildiğinde de onun üzerine bir köpük çıkıyor. O da böyle, belki çok böyle gözleri kamaştıracak bir şey ama Rabbimiz buyuruyor ki فَاَمَّا الزَّبَدُ. O köpüğe gelince, o göz kamaştıran, tabiri caizse zeytinyağı gibi suyun üstüne çıkan, kendisini haklı göstermeye çalışan o köpüğe gelince فَيَذْهَبُ جُفَاءً, bir anda yok olup gider. Allah hakla batılın arasındaki ilişkiyi müthiş derecede ortaya koyuyor. Bazen hak dediğiniz şey kirli su gibidir. Fakat o faydalıdır. O kolay kolay yok olup gitmez. Aynı şekilde madenin köpüğü gibidir o batıl olan şey. Fakat siz o köpüğe aldanıp kalmazsınız. O köpükten hiçbir fayda gelmez. Fakat onun altındaki o erimiş olan bakırdır, demirdir, kurşundur, altındır, gümüştür. Neyse o ise kalmaya devam eder. Ve emmâ mâ yenfe'un nâse feyemkütü fil ard. İnsanlara fayda veren, insanların hayrına olan şey ise yeryüzünde kalandır. Yani hakikat olan o su ne kadar hakikatse ve insana fayda sağlıyorsa, o az önceki madenler ne kadar hakikat ve insanlara fayda sağlıyorsa, bilin ki bazı dönemlerde batıl suyun üstüne çıkan köpük gibi hakkın üstüne çıkabilir. Ve insanlar hak olanın köpük olduğunu, yani batılın hak olduğunu zannedebilir. Fakat onlar Kur'an'ın ifadesiyle hak geldiğinde zaten yok olup gidecek şeylerdir. Ve Rabbimiz de buyuruyor ki feyemkütü fil ard. Onlar o faydalı olan, hak olan şey ise yeryüzünde kalmaya devam eder. Bakın burada da müthiş bir benzetme var. O şu demektir: İnsanoğlu haktan yana olduğu müddetçe asla yenilmez. Ne zaman batıla yönelirseniz, ne zaman Allah'ın, Resulullah'ın sınırından veya rızasından ayrılırsanız Allah kökünüzü kazır. Ama haktan yanaysanız bilin ki Allah sizin sırtınızı yere getirmez. Tökezlersiniz, bazen yüzüstü de düşersiniz ama tutar Allah sizi yine kaldırır. Çünkü siz haksınız. Siz feyemkütü fil ard, yeryüzünde varlığınız devam edecektir. Çünkü ma yenfe'un nase, siz insanlara fayda sağlıyorsunuz. İnsanların hayrı için uğraşıyorsunuz.
Kezalike yadribullahu lemsal. İşte Allah böyle örnekler vermektedir. Lillezine istecabü li rabbihimul husna. Rablerinin icabet ettiği, Rablerinin emrine uyarak en güzeli yapanlar var ya, onlar için el husna, daha güzeli vardır. Yani Rablerine icabet eden, Rablerinin her isteğine, emrine uyanlar, onlar için Allah'ın dünyada yaptırdığı güzel şeylerin ahirette çok daha güzeli vardır. وَالَّذ۪ينَ لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَهُ. Fakat Allah'a icabet etmeyen, Allah'ın emrine uymayan, Allah'ın istediği gibi bir hayat yaşamayanlara gelince لَوْ أَنَّ لَهُمْ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا وَمِثْلَهُ مَعَهُ. Şayet yeryüzündeki bulunan her şey onların olsa, hatta onun kadar bir misli daha bulunsa, yani iki yeryüzü kadar eşyaları olsa, onlar Allah'ın belası, musibeti, azabı karşısında öyle daralırlar ki leftedev bih. O dünya malı için kardeşine düşman olan, babasına düşman olan, evladıyla düşman olan, komşusuna düşman olan, herkese sırf bu para için düşmanlık yapan adam Allah'ın azabını görünce o azaptan kurtulmak için o büyük servetlerini, dünya, iki dünya dolusu malını leftedev bih, hemen fidye verir. Yeter ki Allah'ım beni bu beladan, musibetten kurtar diye bütün malını, mülkünü Allah yolunda infak etmek ister. Ulaike lehum su'ul hisab. Onlar için ne kötü bir hesap vardır. Ve me'vahum cehennem. Onların varacakları yer de cehennemdir. Cehennem ise ve bi'sel mihad. Ne kötü bir yatak, yataktır, ne kötü varılacak bir yerdir. Rabbim yeri cennet olanlardan eylesin. Rabbim azabı gördükten sonra değil, azabı görmeden rızaullah için Allah yolunda infak edebilmeyi hepimize nasip eylesin. Rabbimiz doğruyu ve hakikati söylemiştir.